Bir haftalık Almanya yerleşme sürecinden sonra eşimle beraber Coburg'u ilk ziyaret. Kayınpederden zorla gasp ettiğimiz biricik arabasıyla beraber Coburg'a doğru yola çıkıyoruz.
Arabalar duruyor. O da duruyor.
Ve sokaklarında eşimin gazete satarak büyüdüğü Coburg'dayız. Arabayı beleş park edebileceğimiz bir yer bulur bulmaz hemen oraya park ediyoruz. Burada da dünyanın en sevimli liderlerinden birinin adı var. Burada da hanıma şekil yapacağız diye dondurmayı kendim söylemek istedim ama tabii ki tahmin ettiğim sonuç oldu.
Ich hätte gern ein Erdbeeren und
Eine Erdbeere oder ein Erdbeereis?
Eis. Ja.
Eine Erdbeere.
Kadın muhteşem Almancama maruz kalınca gülmekten kendini alamadı ama öyle veya böyle dondurmayı söyleyebildim. Elimizde böyle dondurmayla Coburg'un sokaklarını, caddelerini, merkezini gezdik. Eşim de burada hala dondurma yiyor. Burada kuaför salonu açabilmek için gözüme kestirdiğim dükkana bakıyoruz. Buradan manzarası çok güzel. Bir sürü planlar ve hayallerle beraber tekrar sokakları gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de yarım saat falan yürüdüğüm için çok acıktım. Muhteşem Alman dönerini yiyorum. Hem de tek ısırışta yarısını. Yemek sonrası evimize doğru yola çıkıyoruz.